Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Eğitim setimiz mysql. Bunun için Wamp Server kullanacağız. Öncelikle Wamp Server'ın ne olduğunu konuşmak istiyorum sizlerle. Wamp Server, Windows, Apache, mysql ve PHP platformlarının baş harflerinden oluşuyor. Amacı lokal bir server oluşturarak veri tabanı işlemlerini, veri tabanını bir yerde demosunu gerçekleştirmeye yaramaktır. Öncelikle bunu biz nerede kullanıyoruz? Atıyorum web siteleri yapımında web sitesini yayınlamadan önce, veri tabanını oluşturmadan önce biz bunu önce lokal veri tabanında oluşturuyoruz. Yani wamp server'la oluşturuyoruz. Daha sonra deneme ile yanlışları, doğruları görerek kurduğumuz web sitesinde hatalar varsa bu hataları düzelterek web sitesini yayınlıyoruz. Tabi web sitesini yayınlamadan önceki aşamada biz Wamp Server'ı kullanıyoruz. Şimdi Wamp Server'ın kurulumu için öncelikle Wamp Server'ın kendi sayfasına gidiyoruz. Google'a Wamp Server yazdığımızda wampserver.com'da wampserver.com'un ilk sayfası, yani ilk sırada onun sayfası açılacaktır. Sayfaya girdikten sonra böyle bir ekran bizi karşılıyor. Alt kısma geldiğimizde Download kısmı ya da şurada direkt Download'a tıklayarak Download kısmına ulaşabiliyoruz. Bilgisayarımız eğer 64 bit ise 64 biti, 32 bit ise 32 biti kullanıyoruz. 64 bit benim bilgisayarım. Eğer bilgisayarınızın 64 bit mi 32 bit mi olduğunu bilmiyorsanız bu bilgisayar, yani Windows için bu bilgisayar, diğer Windows serileri için bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler diyerek bilgisayarın kaç bit olduğunu şurada sistem başlığının altında sistem türü 64 bit yazıyor zaten. Buradan öğrenebilirsiniz. 64 bit olduğu için ben 64 biti indireceğim. 64 biti tıkladıktan sonra önümüze böyle bir ekran açılıyor. Bunları doldurmadan direkt indirmek için üst kısımda You can download it directly adlı linke tıklayarak indirme sayfasına direkt geçiş yapabiliyoruz. Burada Download Latest Version yazan kısma tıklıyoruz. 465.1 MB'mış. Tıkladıktan sonra otomatik olarak indirmeniz başlayacak. Tabii benim bilgisayarımda indirili olduğu için ben tekrardan indirmiyorum. Normalde benim bilgisayarımda kurulu. Ama size kurulum aşamalarını göstereceğim. Yalnız ben kurmayacağım tekrardan. Şu indirmeyi iptal ediyorum.
Şurada bilgisayarıma geleyim. İndirilenler klasöründe Wamp Server bende var. Onu açalım öncelikle. Şurada Wamp Server'a çift tıklayıp programı başlatıyoruz önce. Kurulumunu başlatıyoruz. Gelen ekrana onay vermemiz gerekiyor. Bu yönetici iznidir zaten. Evet dedikten sonra böyle bir pencere açılıyor önümüzde. Dil seçimi başlangıçta İngilizceyi seçerek OK diyoruz. Sözleşme kurallarını kabul ediyoruz. Next diyoruz. Tekrar next diyoruz. Burada nereye kuracağını soruyor bize. Burada biz yeri değiştirebiliriz. Atıyorum ben burada yeni bir klasöre mi kurayım? Yeni bir klasöre veya D'ye kurayım ben. Önceki dosyalarımın gitmemesi için. Install'a bastığınızda indirmeye tekrardan başlıyor. İndirme ekranı bittikten sonra gelen seçenekleri sizin için uygun olanları seçerek yüklemeye devam edebilirsiniz. Ben burada iptal ediyorum. Eğer sıkıntı yaşarsanız bunun için ayrı bir videoda sisteme ekleyeyim, daha doğrusu YouTube sayfasına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi Wamp Server kurulduktan sonra masa üstünde Wamp Server logosu ekli olarak gelecek. Hatta direkt onu da göstereyim size. Veya eğer eklenmezse masa üstüne başlata basıp Wamp yazdığınız zaman zaten çıkacaktır. Burada sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorsunuz. Gelen uyarıya evet deyip bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi sağ alt kısımda saatin yan tarafında Wamp logosu çıkacak. Bu yeşil olduğunda servisleriniz çalışıyor demektir. Eğer yeşil olmamışsa büyük ihtimal portunuz doludur. Bu portun değiştirmek için de atıyorum sizinkinde sarı ya da kırmızı çıkarsa portunuzu değiştirmeniz gerekiyor. Bunun için logonun üzerine bir sefer sol tıklıyorsunuz. Apache'nin üzerinde httpd.conf dosyasını açıp dosyanın içerisinde listen komutunu bulmanız lazım. Orada lokal IP adresi olması lazım. Burada bakalım. Evet, şurada. Benim 72 ve 73. satırlarında varmış. Şuradaki port varsayılan olarak zaten 80 olarak gelecektir. Eğer portunuz doluysa bunu 80 80 yapabilirsiniz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra dosyayı kaydedip kapatıyorsunuz.
Kapattıktan sonra Wamp Server logosunu kırmızı tekrar yeşile hemen dönmez. Bunun için bir sefer tıklayıp Restart All Services diyorsunuz. Tüm servisleri yeniden başlatacak. Daha sonra bu hatanız çözülmüş olacaktır. Yeşil hale gelecek burası. Wamp Server çalıştıktan sonra Wamp Server'a ulaşmak için tarayıcınızı açıp localhost yazarsanız eğer, localhost diyelim, bu sayfaya geleceksiniz. Eğer sizin portunuz doluysa ve portu değiştirmişseniz bu sefer porta verdiğiniz numara neyse localhost yazıp iki nokta üst üste bırakıp atıyorum 8080 portuysa buraya 8080 yazıp ulaşabiliyorsunuz. Buraya geldikten sonra bu sayfa sizin WAMP klasörünüzde bulunan dosyaları içermektedir. Şu Your Project kısmında sizin projeleriniz belirli. Daha doğrusu görünüyor. Şöyle WAMP klasörüne gidip bir klasörü de inceleyelim. Cd WAMP 64. WAMP klasörüne girdikten, WAMP 64 klasörüne girdikten sonra www klasörünün içerisine siz projelerinizin dosyasını atıyorsunuz. Buraya geldiğinizde gördüğünüz gibi benim dosyalarım burada var. Buraya sağ tıklayıp yeni klasör oluşturarak ismini atıyorum, deneme diyelim. Deneme derseniz klasörünüz buraya oluşacaktır. Burada da Your Project kısmında da projeleriniz görünecektir. Şimdi deneme klasörüne bastığınızda deneme klasörünün içerisindeki indeks sayfasını açar. İndeks sayfası olmadığı için, yani klasörün içerisi şu an boş olduğu için bu siteye ulaşılamıyor diyor. Siz buraya yeni HTML dosyasını açıp eklemeniz gerekiyor. Ama bizim şu an eğitimimizde HTML ile bir işimiz yok. HTML, CSS yani web sitesiyle şu an bir işimiz yok. Sadece WAMP Server'da MySQL kullanımını göreceğiz. Bunun için localhost yazdıktan sonra açılan sayfanın sol alt kısmında PHP MyAdmin sayfasına geliyoruz. Buraya geldikten sonra varsayılan olarak kullanıcı adı root olarak geçiyor. Parola da boş. Yani hiçbir şey yazmıyorsunuz parolaya. Git dediğinizde sizin PHP MyAdmin sayfanız açılıyor. Sol tarafta gördüğünüz kısımda veri tabanlarınız, sağ tarafta bu veri tabanlarının işlemleri görünüyor. Eğer hiçbir veritabanı seçili değilse şu sağ taraf şu an benim önümde olduğu gibi veri tabanları kısmı olur, SQL kısmı olur. Kullanıcı hesapları, dış haklar, iç haklar kısımları böyle devam ediyor. Bizim şu an bunlarla bir işimiz yok. Veri tabanları kısmına gelelim.
Burada yeni bir veri tabanı oluşturmanız gerekecek siteniz için. Atıyorum siteniz neyse onun için bir veri tabanı oluşturacaksınız. Biz bir tane veri tabanı oluşturalım. Veri tabanı adına da deneme diyelim. Bu karşılaştırma kısmı da dil kısmıdır. Örneğin veri tabanının dil desteği nasıl olacak? Eğer Türkçe karakterleri desteklemek istiyorsanız bunun için UTF-8'i kullanmanız gerekiyor. Farklı diller varsa mesela atıyorum Kiril alfabesi kullanan dilleri kullanacaksanız veya İbranice kullanacaksanız, haricinde Rusça kullanacaksanız bunların her birinin dil paketleri farklıdır. Şimdi bizimki Türkçe olacağı için ben buradan UTF-8 kısmına geliyorum. UTF-8 General C'yi seçiyoruz burada ve oluştura basıyoruz. Oluştura bastıktan sonra bizim veri tabanımız sol tarafta gördüğünüz gibi oluşmuştur. Ben burada kalemi de açayım. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi sol tarafta oluşturduğumuz deneme veri tabanı görünüyor. Şimdi deneme veri tabanına girdiğimizde veri tabanının içerisi boş olduğu için burada veri tabanında tablo bulunamadı yazıyor. Şimdi bu tablo eklemek için de tablo 1 diyelim önce. Bu tablo nedir? Bunu önce bir göz önüne alalım. Tablomuz bizim verileri tutacağımız kısımdır. Yani veri tabanında bulunacak olan verilerin ayrılmış halleri diye düşünebiliriz. Atıyorum bir web sitesi yapacaksınız. Bu web sitesinin kullanıcı girişi olacak. Atıyorum sepet kısmı olacak veya siparişler kısmı olacak. Bunların her birini aynı veri tabanında tutmuyorsunuz. Her birini farklı veri tabanı her birini aynı tabloda tutmuyorsunuz. Farklı tablolarda tutmanız gerekiyor ki karışıklık çıkmasın. Çünkü mesela atıyorum kullanıcılardan aldığınız bilgiler farklıdır. Ürünlerin bilgileri farklıdır. Siparişlerin bilgileri farklıdır. Örneğin bir kullanıcı tablosu için şu şekilde bir tablo oluşturalım. Burası zaten boş oluyor. Şu dikey kısımlar bizim kolonlarımız, yani sütunlarımız. Biz kullanıcı kaydı oluştururken öncelikle kullanıcılara ID atamamız gerekiyor. İlk kısım ID'dir. İkinci kısım ise atıyorum kullanıcı adı. İkinci kısımsa K şifre.
Üçüncü kısım atıyorum ne olabilir? Telefon numarası olabilir mesela. Şöyle gördüğünüz gibi kaç tane? 1, 2, 3 ve 4 tane sütunumuz vardır. Biz gelip burada tablonun adını verdikten sonra tabloda kullanıcılar olsun. Sütun sayımız da az önce yaptığımız gibi 4 oluyor. 4'ü seçiyoruz. Tabloyu oluşturduktan sonra tablonun sütunlarının isimlerini vermemiz gerekiyor. Bunun için biz tablonun ilk kısmı için ne demiştik? ID. Yani kayıt olan kullanıcının numarası. Bu numara integer tipinde olacak. Ayrıca uzunluk değeri üst limittir. Bunu biz otomatik artan bir şekilde kullanacağımız için biz kalkıp buraya uzunluk değeri girmemizin bir manası yok. Bu boş kısmı, şöyle şu kısımları da inceleyelim sizinle. Şimdi bu tür veri tabanındaki sütunların türleri, atıyorum string yani cümle yani yazı mı saklayacaksınız, numara mı saklayacaksınız, yoksa virgüllü değer mi saklayacaksınız, tarih mi, saat mi saklayacaksınız? Bunların bilgilerini tutacağınız bunların bilgilerinin belirttiği kısımdır. Uzunluk değeri alacağı maksimum değerlerdir. Bu maksimum değerleri vermemiz gerekiyor. Çünkü veri tabanında fazla veri olması, yani fazladan veri olması, daha doğrusu fazladan veri olması, gereksiz veri olması veri tabanını hem hantallaştıracak hem de bizim için sıkıntı yaşatacaktır. Bu varsayılan kısmı da eğer veri girilmemişse varsayılan olarak girilmeyen veriye şunu ata. Karşılaştırma kısmı da dil olayıdır. Buna bir şey eklememize gerek yok. Direkt otomatik olarak veri tabanından gelen, yani veri tabanını oluştururken seçtiğimiz UTF-8 General C'yi buraya zaten seçecek. Öz nitelik kısmı, burayla şu an bir işimiz yok. Burası kalacak şimdi. Bu boş kısmı veri tabanının o sütununa kayıt eklenmesi gerekiyor mu, gerekmiyor mu? Yani veri tabanına, tabloya o türden veri eklenip eklenmeyeceğine karar verdiğimiz kısımdır. Bu indeks kısmı da bizim primary key'imiz var. Bu key her tabloda benzersiz olan key'lerdir. Biz bunları benzersiz olarak yani Tablonun bir sütununu benzersiz olarak belirliyoruz ki yarın öbür gün verilere ulaşırken herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Örneğin bu kullanıcı tablosunda kullanıcının adı aynı olabilir, kullanıcı adı diğer kullanıcılarla aynı olabilir, kullanıcı şifresi aynı olabilir. Bu tür sıkıntılar yaşamamak için biz ID'yi benzersiz olarak, yani primary key olarak tutacağız. Buradan primary'yi seçiyoruz. Burada şöyle bir sayfa açılacak. Buna direkt git diyoruz. Burası primary oldu. Yani benzersiz oldu. Burada AI kısmı da auto increment, yani otomatik bir şekilde artacağını belirtiyoruz. Biz veri tabanına kayıt yaparken ID'leri biz değil, veri tabanının kendi otomatikmen almasını sağlamak için auto increment, yani A alt i'yi seçmemiz gerekiyor. Açıklama kısmı bu alanın ne işe yaradığını yazabilirsiniz. Sanallık kısmı da şu an için önemli değil. Virtual sanal, stored depolanan demektir. Bizim şu an burada işimiz yok. Bunlara karışmıyoruz. İkinci kısmımız kullanıcı adıydı. Buna kadi diyelim. Tipi varchar. Uzunluk değeri kullanıcı adı maksimum atıyorum 20 karakterden oluşabilsin. Varsayılan değeri yok. Kullanıcı adı boş geçilmesin. Geliyoruz bir alt kısma. K şifre diyelim buraya da. Kullanıcının şifresi. Bu da şifreyi eğer sadece numara olarak belirliyorsanız, atıyorum pin şeklinde belirleyecekseniz atıyorum integer olacak ve 5 maksimum 5 karakter almak zorundadır diyebilirsiniz. Ama biz bunu varchar yapıyoruz. Şifreyi de 20 olarak belirleyelim. Şifrenin varsayılan değeri de olmayacak. Şifre boşta geçilmeyecek. Şimdi gelelim telefon kısmına. K telefon diyelim buna da. Telefon kısmını biz integer olarak tutamıyoruz. Çünkü integer'ın maksimum değeri ve minimum değeri telefonun basamak sayısıyla telefonun basamak sayısından daha küçük olduğu için biz burada bunu varchar olarak tutarsak daha iyi olacaktır. Telefon numaraları 11 hane olduğu için buraya 11 yazabiliriz. Telefon numarasının da boş geçilmesini istemiyoruz. Eğer hatta bir tanesini boş geçilebilir olsun. Hatta telefon numarası boş olabilir. Buna da varsayılan değer atamak isterseniz burada tanımlandığı gibi dersiniz. Eğer telefon numarası girilmemişse 000 diye atabilirsiniz. Hatta 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Böyle yapalım.
Bu şekilde belirleyebiliyorsunuz ama cep telefonunu biz tanımlandığı gibi varsayılan değerini vermeyelim burada. Boş olarak da geçilmesin. Bu işlemleri hallettikten sonra kaydet diyerek devam edebilirsiniz. Biz bir tane sütun ekleyelim buraya ekstra. Şu üst kısımda şurayı sileyim. Evet. Şu üst kısımda gördüğünüz tablo adı ve ekle kısmı sütun eklemek için atıyorum. İlk başta 4 sütundan oluşacak dediniz ama daha sonradan sütun eklemeniz gerektiğini fark ettiniz. Bunun için bir daha geri dönüp tekrar tablo oluşturmanıza gerek yok. Burada ekleyebiliyorsunuz tekrardan. Biz mesela bir sütun daha ekleyelim. Sütunu ekledikten sonra bu mesela kayıt tarihi olsun. Kayıt tarihi diyelim buraya da. Kayıt tarihi dedikten sonra burada tür kısmını biz burada timestamp'i seçeceğiz. Timestamp dediğimizde kişi yani kullanıcı kayıt yaptırdığındaki zamanı getirip buraya otomatik olarak atacağız. Biz buraya bir değer vermiyoruz. Direkt varsayılan olarak current stamp, timestamp diyerek işlem yapıldığı andaki saat, tarih ve saat buraya eklenecektir. Diğer kısımlarına karışmaya gerek yok. Kaydet deyip tabloyu kaydediyoruz. Tablo kaydedildikten sonra önümüze tablonun bilgileri çıkacak. Tabloda yaptığımız işlemlerin hepsi burada görünecektir. Gördüğünüz gibi dili biz belirtmedik. Direkt veri tabanının kendi dilini UTF-8 General C olarak aldı. Şimdilik bu dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste tabloya veri ekleme, çıkarma ve SQL yapısını sizlere paylaşacağım, sizlere anlatacağım, öğretmeye çalışacağım.